Merhaba sevgili dostlar. Çok önemli bir konuda bize bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben budam buduyken çok sinir oluyorum. Yani bildiğiniz gibi iyice benim psikolojim bozuluyor. Benden önceki budamcılara moralim ve sinirim çok bozuluyor. Bakın arkadaşlar şuraya gelin. Gel kamera buraya. Şu dal burada bakın. İyi bakın. Ben bu dalı buradan kestim. Bu dal buraya inmiş. Bakın buradan kesmişler zamanında. Buradan kesmişler. Tekrar bu dal buraya inmiş. Bunu buradan kesmişler. Arkadaşlar bu budamcı bunu bu şekil yapar mı ya? Allah için konuşun ya. Bu budam böyle olur mu ya? Olur mu bu budam? Ya bunu kıvırmışlar bakın arkadaşlar. Böyle gelmiş, böyle gitmiş, geri böyle gelmiş. Ya yay mı, yaycılık mı yapıyorsunuz ya? Budamcılık mı yapıyorsunuz daha da? İnan ki ben sinir oluyorum yani. İyice psikolojim bozuluyor ya. Ya bu budam yapıyorken kendi malınız da olsa, başkasının malı da olsa, yavru malında çalışsanız düzgün çalışın ya. Ya temiz çalışın. Sizden sonra gelen işçiyi de düşünün, mal sahibini de düşünün, Allah'ı da düşünün. Ben bunun gibi günde yüzlerce dal kesiyorum. Böyle, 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 böyle yay mı yapıştı dallar ya? Dallar şöyle bak arkadaşım, bak böyle dallar çıkacak, dışarı çıkacak. Dallar ağaca baktığın zaman bak şu şekil arkadaşlar bakın. Şu kendim beden, kendimi ağacın bedeni zannediyorum. Dallar bu tarafa, bu tarafa böyle, bu tarafa çıkacak. Ya şu dal hiçbir budamcı anlamayan bir insana sor. Bu dal böyle yapılmaz arkadaş. Bu dalı buraya kadar bırakmışlar. Geri buradan kesmişler. Bu yüze vermişler ucunu. Geri buraya kalmışlar bakın. Bak kamera yakından göster. Geri buradan kesmişler, bir de çevirmişler. Ya siz tornacı mısınız ya budamcı mısınız daha da bu şekil olmaz. Hepinize sinirleniyorum. Bu budamı kim yapıyorsa. Ayıp ya. Allah'tan korkun yani. Videomu izleyenlere teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın biraz sinirli davrandım. Moralim bozukluğundan. Ya bilmişler bilmedi bir şeye karışmayın yani. Allah'a emanet olun.